Harmandalı çöplüğünden günaydınlar. Çöplükte maşallah dağ gibi olmuş. İstinat duvarımız aynı. Dün akşam böyle çantaları falan hazırlamaya başladım. Dedim ki çantaları hazırlarsam belki ertesi gün bir yere giderim falan şeklinde düşündüm. Evet, şimdi sabah sabah böyle kuru incirleri yıkadım. Kuru incir tatlısı yapacağım sütlü. Çok güzel, kabızlığa falan iyi geliyor. Biliyorsunuz ki Türkiye'nin sorunu. Sıcak sütü böyle üstüne ilave ediyorum. Burada da kapak kapatıp buzdolabına kaldıracağım soğuduktan sonra. Şöyle güzel de bir kahvaltı hazırladım. Zeytin, peynir, tereyağı, zeytinyağı, yumurta, üç tane ceviz ve organik süt. Bir de böyle tahinim var. Tahin de yiyorum. Bir de şöyle bir şey aldım. Onu da kaşıklıyorum, güzel. Bugün yirmi dört Nisan. Benim maaş günüm. Elektrik, su, faturaları ödeyeceğim. Seyahat düşünüyorum ama umarım yapabilirim. Sonuçta çok az bir maaş alıyorum. on üç bin küsür. İyi, yine de yapabilirim diye düşünüyorum. Benim şöyle bir termosum vardı. Bunun soğuk su tutma kapasitesini merak ettiğim için içine biraz soğuk su koydum. Şimdi test edeceğim. Saat şu anda on bir beş geçiyor. Belleğe atıyorum videoları. Bu şekilde yedekliyorum. Yüksek risk polen. Benim de devamlı burnum akıyor. Aşırı alerjim var polenlere karşı. O yüzden bu dönemlerde aslında normalde dışarı çıkmamam lazım. İşletim sistemini kurduğum dediğim bilgisayarım buydu. Ne zamandır da girmiyorum. Bayağı bir güncelleme yüklemesi gerekiyormuş. O yüzden bir tık kastı. <laughs> dokuz buçuğa aldım. Ne olabilir? Ama yine de iyi bence. Sonuçta bu bilgisayarım bayağı bir sene beni götürdü. yirmi yaşında almıştım bu bilgisayarı. on beş yıldır kullanıyorum. Hala daha çalışıyor. Decathlon'dan aldığım üç kiloluk çadır vardı. iki kişilik Fresh Black. Onu biraz açıp havalandıracağım burada. Birkaç gün havalansın çünkü yeni olduğu zaman sanırım alerji yapıyor bende. İçindeki kimyasallar, pifas mifas var ya hani. Sırf o yüzden havalandırmak istiyorum. Bu arada bu da Çin malıymış. Çin'de üretilmiş. Esas olay bunda su geçirmez kaplamasından dolayı. Ah, kokmuş balık gibi aynı. Çok fazla kokmuyor da. Bunun üstünde yıkanmaz yazıyormuş. O yüzden yıkamayacağım. Şimdi burayı açacağım. Bir gün havalansın.
Bakanlık kaynakları da Eurofighter seferberliğimiz dünya aralıksız olarak sürdürüldü. Imkan ve
Güzel. Vallahi harika ya. Kocaman vallahi. Açalım havalansın.
Yağmurlu gösteriyor ya hava.
Hı?
Yağmurlu gösteriyor.
Bu masayı itelim mi arkaya biraz? Güzel çadır bu ya. Tam çadır yani. Öbürü küçücük. Küçücük ama işte hafif diye onu alıyordum. Bunu almayı düşünüyorum giderken artık ya. Gerçekten bu çok daha iyi. Rahat ederim yani. Ve bunun iskeleti falan çok sağlam ve içi geniş duruyor.
Dikenli teli görüyor musunuz? Burası da yıkık yer. Şaka gibi bir bölge burası. yirmi beş Nisan'dan günaydınlar. Sabah sabah her yerime bir böcek sokmuş boydan boya. Bacaklarım buradan böyle her yerim kaşınıyor. Şuralarım kaşınıyor. Kızardı zaten. Nasıl yiyor şu eşofmanın altından nasıl yiyor? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Alerjim olduğu için sabah sabah pencereyi açtım. Burnum akmaya başladı. Neyse şimdi kemik suyu çıkarmayı düşünüyorum. Sabahtan çıkarırsam iyi olur. Öğlen hazır olur. Kemikleri böyle temizlemiştim. Yine çıkardım. Kokuyu saldılar galiba yine. Acayip acayip kokmaya başladı. İğrenç bir koku ya. Neyse şimdi bunu böyle koyduk. Üstüne su ekleyeceğiz. Tuhaf bir koku var. Neyse. İşte böyle böyle nasıl zehirliyorlar insanları. Leş gibi kokuyor ya. Polenler bir yandan, çöp kokusu bir yandan. Şuraya bak. <laughs> Burnum ne biçim aktı. Şimdi bu böyle köpürecek. Köpükleri alacağım üstünden. Daha sonra soğan, havuç falan ekleyeceğim. Maydanoz eklemeyi sevmiyorum. Tadı hoşuma gitmedi. O yüzden dört saat daha kaynatacağım ve finito. Kemik sularımız hazır olacak. E, tabii ki soğutacağım. Soğuttuktan sonra buzdolabına kaldıracağım. Neyse ki koku biraz gitti. Ne yapıyorlar o çöplükte vallahi bilmiyorum ya. Bir salıyorlar ki o kadar iğrenç kokuyor. Bir böyle koku yok gibi oluyor ama böyle efil efil böyle tuhaf tuhaf bir kokular geliyor. Ne dönüyor acaba o çöplükte çok merak ediyorum ya. Bir keresinde o kadar çok açtılar ki temiz hava alamıyorduk. Havalandıramıyoruz evi falan. Tansiyonum çıktı artık oksijen alamamaktan. Tansiyonum yükselmeye başlamıştı. Bir de şöyle bir şey var. Bir yeri siliyorsun mesela. Artık çöpü nasıl yakıyorlarsa siyah siyah böyle bir günde böyle simsiyah şey çıkıyor, toz çıkıyor. Düşünsenize onu da soluyoruz artık, biz ne olacağız ileride bilmiyorum yani. Şöyle bir tane ıslak mendil aldım. Size göstereceğim o siyah siyah tozlar nasıl. Bakın görüyor musunuz? Hatta ben burayı bu şekilde sileyim. Ertesi günü nasıl yine simsiyah. Şöyle Naturehike'ın bir havlusunu almıştım. İncecik bu. Çok güzel. Hızlı emiyor. Hızlı kuruyor. yüz gram bir şey. Çok rahat oluyor benim için. Çantalarımı <laughs> hazırlıyorum. Hazırlarken de çekeceğim. Böyle heyecan var üstümde. Bakalım nasıl yapacağız. Belki ufak bir kaçamak yapabilirim bir yerlere. Kemik suyu olurken ben de yumurta koyayım da kahvaltı yapayım bari. Böyle deliyorum yumurtaları. Bu şekilde koyuyorum. üç tane yumurta yiyeceğim. Çünkü yumurtayı çok seviyorum. <laughs> Şöyle biraz su koyacağım. Bunu götürüp içeride takacağım. Prizler sınırlı olduğu için her yere takamıyorum. Bakın köpükler çoğalmaya başladı. Bende motorun yaptığı dalga köpürtmesi yok. <laughs> Kemik suyu köpürtmesi var. Ama bence daha zenginim yani. Şimdi bu köpükleri kaşık yardımıyla Şöyle atıyoruz. Şöyle topladım ve attım. Topladım, attım. Bu şekilde temiz bir kemik suyu elde edeceğiz inşallah. Kuş tüyleri beni alerji yaptığı için şöyle bir şey aldım çocuk reyonundan. <laughs> Uyku tulumu, bunu yıkatacağım. Tabii benim boy pek fazla sığmadı ama yine de iyi. Çok da kötü değil. Bu yeter bence ya. Tokayı çıkaralım. Şöyle biraz evet şey oluyor. Biraz sıkı evet. Maksimum bir altmış diyordu. Ben bir iki santim daha uzunum dedim. Bir şey olmaz dedim. Kendi kendime. Bence oldu. Evet. Güzel. Şöyle yastığım. Şöyle yatabilirim yani. Üretim yeri de Bangladeş. Güzel. otuz derecede elde yıkama diyor. Hassas programı aldım, yıkatıyorum. Uyku tulumum yıkandı. Evet, hassas program iyi olmuş sanırım. Evet, bu arada bu termosu deniyordum. yirmi dört saat oldu. Şu anda saat on iki buçuk. yirmi dört saat sonra denedim ve su hala soğuktu. Neyse, termosu da hallettik. Artık onu yanımda taşırım. Kemik suyum oldu. Buraya da çorba, mercimek çorbası koydum. Kemik suyuna. Şimdi çıktım. Bilerek akşam üzeri çıktım. yediden sonra bir saatlik otobüsler yarı fiyatına olduğu için akşam çıktım. Carrefour'a gidip et, peynir falan alacağım bu şekilde. Karides de düşünüyorum. Bakalım. Daha geçenlerde çekmiştim. Bayağı pahalıydı kilosu. Şimdi yarı yarıya düşürmüşler. Vallahi şaşırdım ha. Avokado da düşmüş. Hmm, balık kalmamış ya. Neyse, kuzu eti alalım olmadı. Polenler yüzünden burnumu silmekten burnum artık kırmızı oldu ya. Günaydınlar, saat şu an dokuz buçuk ve yirmi altı Nisan sabahı. Şimdi şey yapmayı düşünüyorum. Balkondaki o tozu size göster- göstereyim bir. Geçen gün test için üstünden biraz silmiştim. Çünkü her gün aynı şey olduğu için orayı hiç silmiyoruz. Bakın şimdi bu temiz ıslak mendil.
Toz görüyor musunuz? Bu şekilde siyah bir toz. Gerçi bu şimdi biraz polenle karışık oldu ama daha da siyah oluyor. Dün de hamsi almıştım, onu ayıkladım. Biraz geç saat olduğu için fazla çekim yapamadım, daha sonra yattım zaten. Bakın, geçen gün yaptığımız kemik suyu bayağı hani daha da şey oluyor da böyle katı oluyor. Şimdi bu fazla jel olmadı. Daha da katı oluyor. Yağı daha çok çıktığı zaman daha da katı hale geliyor. Şimdi bunu kaynatacağım. Sabah kemik suyu içeceğim. Yine müzikler açılmaya başlandı. Her gün böyle. Bak, son ses müzik abi, son ses. Bu şekilde benim sessizlik ve huzur hakkımı bile tanımıyorlar. Yani başkasının sessizlik, huzur hakkını falan görmezden geliyorlar. Hiçbir şey umurlarında değil. Kafaları çalışmıyor. Ben bunu dinlemek zorunda mıyım? Ama dinlettiriyorlar zorla. Vır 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 vır. Her gün. Allah'ın krolarının arasında yaşıyoruz. Allah'ım sen beni kurtar ya Rabbi buradan. Bu da bizim apartmandan birisi bağladı buraya bunu. Ha, bu hayvan burada devamlı ağlıyor. Üzülüyoruz ama yapacak bir şey de yok. Su taşımaya gidiyoruz. Bu sefer size bir trik göstereceğim. Trik. Trik şu. <laughs> Trik trik. Ee, banka kartıyla yaptığınız alışverişlerde mesela kampanyalar oluyor. O kampanyalara katıldığınız zaman mesela beş yüz liralık bankamatik kartıyla yaptığınız alışverişlerde maxi puan birikiyor. Kampanyalar kısmını kontrol edin. Her, her ay başında kontrol edin. Çünkü ben bu ay başı kontrol etmedim. Kaçırmışım bazı <laughs> kampanyaları. Son anda yakaladım. Yine beş yüz metre yürüyorum, beş yüz metre dönüyorum, bir kilometre. Fasulyeler de güzel görünüyor. Enginar da çok pahalı ya. kırk lira ne? yirmi beş lira falan ama bir de ölmüş gibi. Biraz şey. Ama güzel ya. Yine de güzeldir de. Çok pahalı. Fasulye kim bilir ne kadar. Fiyat bile koymamışlar bu sefer. Herhalde çok pahalı. Şuradan yumurta alacağım. Hangisi daha taze ise organik ya da gezen tavuk. Şöyle bir tane yumurta, yoğurt aldım. Yoğurt ne kadar? elli lira. Evet, bu sefer Pınar su aldım, yirmi beş kilo. Yokuşa bak ya. Hiç çekilmiyor valla. Neyse, beş yüz lirayı tamamladım. yirmi lira puan kazanmış oldum. Çok yorucu. İnşallah düşmez, bir şey olmaz o.
Yok ya. <laughs> Yok, şu taraftan gidiyorum. Teşekkürler yine, çok sağ ol. Şuradan gidiyorum. <laughs> Yine bak iyi insanlar var ya. Geldik. Yoruldum ama. Böyle yumurtaları çıkardım. Şimdi boşaltacağım. Şu çantaları nasıl yerleştirdiğimi sizlere göstermek istiyordum. Diş macunu falan. Artı burada tartıyla tartıp tartıp içine koyuyorum. <laughs> Kaç kilo geliyor falan böyle hesaplıyorum kafamdan. Ama şimdi yemek yapmam lazım. O yüzden dünden çorba yapmıştım. Bugün de kuzu eti almıştım dün. Kuzu etini yapacağım. Sulara bak, böyle dizdim. Bunları daha silmeden odama koymam. Öyle de bir titizim yani. Selam. <laughs> Bugün de böyle et, yine kuzu eti yapacağım. Bunları yıkadım. Karbonatla yıkıyorum çünkü belki deterjan kalıntısı falan vardır diye. Biraz o konularda hassasım. Evet, iyice süzelim. Şöyle. Aslında et yıkanmaz diyorlar ama ben bir keresinde bir şey gördüm. Kasapta adam eti yere düşürdü. Düşürdüğü eti de çıkarttı. Kesmeye çalıştı. Gözümün önünde onu bana verecekti. Onu mu vereceksin diye sormasam, sakın onu verme bana falan demesem. Adam onu kesip böyle şaka gibi verecekti bana yani. Hiçbir şey olmamış gibi. O yüzden korkuyorum ben bunları da böyle yıkıyorum. Tuzlu tuzlu ovuyorum. Ete dokunduğunuz zaman ıslaklık gelmezse elinize o et tazedir. Bunu da kitapta okumuştum. <laughs> Canan Karatay'ın kitabında. Elimi görüyor musunuz? Parmağım şu an kuru. Değiyoruz. Bakın hala kuru. Gördünüz mü? Bu şekilde test edeceksiniz. Eti çıkarıp test edeceksiniz. Şu biraz koyu görünüyor ama bakacağım şimdi. Bakın bu da tazeymiş. Güzel yani. Et güzel. Etimizi çıkartıyoruz. on sekiz, yirmi dokuz, otuz saniye. otuz saniyede tüm bakteriler, kötü bakterileri <laughs> yok ediyoruz. Evet, tuzla bu işi çözüyoruz. Bakın kanı bile çıktı vallahi. Bu arada zaten bir daha o kasaptan hiçbir şey almadım. <laughs> O aldığım, o gün aldığım eti de iade ettim. O da tabii zorlu oldu. Adamlar öyle bir kaypak ki eti bile geri iade almayacaklardı neredeyse. Polis çağıracağım falan demesem. Dikkat etmek lazım. O yüzden Carrefour bana daha güvenli geliyor. Ve bu kısık ateşte kendi kendine bir saatte pişecek. Kuzu etim de böyle mis gibi pişti. Harika. Yemekten sonra da çantaları hazırlayacağız.